Bizim bu olayı duymamız sağ olsun rehberlik öğretmenimizin sayesinde gerçekleşti. Çocuğumuz geçen perşembe okulda direktmen öğretmenine gidiyor. Öğretmenine bu durumu izah ediyor. Öğretmen de sağ olsun hiçbir problem yaşamadan kızımın kendi kalemiyle yazarak hiçbir şeyine dokunmadan kendi el yazısıyla iki, iki sayfa dolusu başından geçen olayları tek tek yazmasını istiyor. Çocuğumuz da bunu sağ olsun güzelce yazıyor. Sağ olsun öğretmenimiz direktmen bu elindeki ifadelerle birlikte doğru Zonguldak Ereğli polis karakoluna gidiyor. Polislere durumu izah ediyor. Dediler çocuğunuz böyle böyle rehberlik öğretmenine eniştesi tarafından sekiz yaşından beri tacize uğradığını söyledi. Ya ben o anda tabii şaşkınlıkla ne olduğumu bile anlamadım ilk başta. Tekrar tekrar sordum. Sağ olsun rehberlik öğretmeni de beni aydınlattı fazlasıyla. Yani aklımız fikrimiz erdiği bir şey değildi. Yani evimizin içine giren, sürekli beraber olduğumuz bir insandan böyle bir şey duymak bile, böyle bir şeyin olduğunu düşünmek bile bizi kafayı yedirmişti ilk başta. Eşim de ben de. Ama çocuğumun yazdıklarını okuduktan sonra yani bir şey düşünemez hale geldik. Sonuçta bu çocuk on iki yaşında. Hemen ifademizi al, ifadesi alınması için savcılığa çağırdılar. Tekrarında aynı ifadeyi bir daha aldı. Kafasında bir soru işareti kalmaması için savcı beyimiz direktmen tutuklanması için sevk etti. Ama baktığımızda karşı taraftaki savcımız bu arkadaşı serbest bırakıyorlar.
İstanbul'da Talimat Mahkemesi'yle sanırım ifade alıyor.
Galiba tam detayı biz bilmediğimiz için, nasıl bir prosedür yürüdüğünü bilmediğimiz için İstanbul'daki savcılık serbest bıraktığını söylediler. Tabii biz bunu hemen tekrarına gidip itiraz ettik. Kızımın benim bilmediğim yerlere gittiğini söylüyor bana. Annesi bunu tek tek izah ediyor. Organize sanayisinin, Alaplı Organize Sanayisi'nin orada Bahçeşehir okulları varmış ve tarih veriyor kızım. Şu bana, beni diyor, şu şu tarihlerde buraya götürdü diyerek kızını anlatıyor. Kızımı nasıl aldı? Çok basit. Biz sürekli eşimle ben çalışıyorum. Çocuklarım da anneannede kalıyorlar. Ve bu arkadaşlar İstanbul'dan buraya ziyarete geldiklerinde sürekli anneannede kaldıkları için çocuklar sürekli, yani yakınlaşması daha kolay. Çocuğumu alıp dışarıya alışveriş merkezine götürebiliyor. Çünkü şüphelenmiyorsunuz. Çünkü ailenizdeki bir insan. Sürekli oturup kalktığınız, yemek içtiğiniz, yediğiniz, içtiğiniz, gezdiğiniz, hep beraber olduğunuz bir insandan şüphelenemezsiniz kolay kolay. Çünkü yakıştıramıyorsunuz ki, ama nereden bileceksiniz ki insanın içinde kanı bozukluk olduğunu.
Bu şekilde çok basit yöntemi var. Mesela benim abim, yani kayınbiraderim vefat etti. iki bin on, iki bin yirmi dört yılının Kasım Aralık ayının yirmi sekizinde çocuk bu tarihlerden burada cenaze olaylarının olduğu dönemde bile oraya gittiğini söylüyor. Bu kadar detay bir tarif veremez benim çocuğum. Ben çocuğum, ben gitmediğim bölgeyi çocuğuma nasıl tarif etmemi isterim? Kızım şuraya gittim, şuraya gittim dememi nasıl beklersiniz? Ya bu kadar mı gerizekalı, bu kadar mı şerefsiz bir insanım ben? İstediği gibi gemisini yüzdürebiliyormuş çünkü serbestti. Rahat hareket edebiliyorlardı. Ve bunu başka arkadaşlar da kendi çevresindeki, bizim ailemizin içindeki insanlardan çocuk istismarcısının olduğu bildiği halde yıllardan beri sesini çıkarmamışlar. Çok basit olarak söyleyebilirim. Kayınvalidesi, eşi, bu yani bu iftira olarak geçe, şey yapabilir. Bize iftira ödeyebilir. Hiç problem değil. İki tane çocuk istediğiniz zaman da gidip görüşebilirsiniz. Şu an Gebze'de ikametgah ediyorlar ikisi de. Sizlere istediğiniz zaman röportaj yapabilirsiniz. Canlı canlı görüntü de alabilirsiniz. Bunu kabul ediyorlar ve itiraz etmiyorlar hiçbir şekilde.
Onlar da yıllarca e, söylendiği halde
Evet. Söylendiği halde bu olay hiçbir şekilde gün yüzüne çıkarılmadı. Yani neden çıkarılmak istenmedi orasında kendileri biliyor. Çünkü bu olayın olduğunu ben ve eşim de bilmiyorduk. Karşıda bu olayların yaşandığını. Ama bizden artık bazı çoğu insanlar biliyormuş bunu.
şimdi önümüzdeki süreçte mahkeme süreci olacak.
Evet.
E, siz e, şu an adli kontrole serbest bırakıldı ama tutuklanmasını istiyorsunuz. Sonuna kadar al, ceza alması.
Sonuna kadar, sonuna kadar. Hani tamam, ben yargı değilim, savcı değilim, hakim değilim. Ne karar verir, ne ceza verir ama böyle bir sapığın, hiç kimse kusura bakmasın, insanlarımızdan özür dilerim. Böyle bir sapığın ortada gezip de kimin çocuğunun ne yaptığını kimse bilmiyoruz. Bilemeyeceğim, yakalandıktan sonra ceza almaya başladığında belki bu adamın arkasından daha neler çıkacak. Şu an bizim bilmediğimiz iki tane çıktı. Hiç, hiçbir problem olmadığı halde, hiç duyulmadığı halde iki tane çıktı. Arkasından kendi etrafında sürekli evine gelip gittiği bir dünya kız çocuğu vardı bunun yaşlarında. Diğer yeğenlerimin yaşında. O zaman yapmadığını kimse bilmiyor. Ve bunu insanlar anlattığın zaman hikaye geliyor. Ya olur mu? Yok şöyle olur mu? Değil işte. İnsanlara güvenemiyorsun. Güvendiği bir şey kalmadı artık insanlarda. Bunun müdürüne çıkıyor öğretmen. Çocuğun ifadelerini onu gösteriyor. Müdür bey de diyor ki yani emin miyiz? Karşı taraf kendisini mağdur olarak göstermek istiyor. Kafalarından geçen bir mantık iftira. Olur mu? İnsanlar namus için kan döküyor. Ya bu tehdit olarak algılanmasın. Hiçbir şekilde tehdit etmiyorum kendisini. Kanun yoluyla başvurmamı istediler. Kanun